Merhabalar herkese, nasılsınız? Uzun zaman önce ben kendi sağlığımla ilgili video çekmiştim. Dedim ki niye devam etmeyeyim diye düşündüm. Bundan sonra buna devam edeceğim ve anlatacağım bütün her şeyi. Sağlığımla, MS ile ilgili video çekeceğim. 10 yıl önce galiba, 10 yıl önce kafamızdan aşağı soğuk buzlu suya atmıştık ama öyle bir tane video vardı. Ama MS'i hiç anlatmamıştım. Neydi? Ben nasıl farkına vardım? Nerede bu olay çıktı? Nasıl oldu? Bunları anlatacağım. Beğenirsiniz. Belki short videoları gelir. Reels'e short gelir. YouTube'a short gelir. Siz bu konu hakkında nasıl düşünürsünüz onu bilmiyorum sadece. Tepkiler ne olur? Hep oyun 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 değil de hayatın içerisinden bir video olarak düşünüyorum bunu. Çoğu insan hayatın içerisinden çok videolar çekmiyor kendi hayatıyla ilgili. Ben de kendi hayatım içerisinden dürüstçe, doğal bir şekilde size anlatmak istiyorum. Mesela bundan 10 sene önce galiba ya da 2010'da hastası oldum. 14 senede olmuş olabilir. Tam şey bilmiyorum. Dosyalarımı bir yere kaldım. Çünkü bende arşiv var, dosyalar var. Bütün kan tahlilleri, MR'lar duruyor. Doktorumda da duruyor. Aynı doktora gidip gidiyorum. Her zaman aynı doktora gidiyorum. Doktor değiştirmemek gerekiyor. Çünkü doktor bir açıyor kağıdı, dosyamı açıyor. Diyor ki bilmem 2012, 14'te, 2020'de, 2019'da şu kan tahlillerine bakıyor. Aa, bunu bunu yapmışız. Şu MR'ına bakıyor. Aa tamam, MR'ın da böyleymiş. Hep böyle devamlı takipte olan hastaların dosyaları olan doktorlar çok iyi. Durmadan doktor değiştirmek hoş değil. İşte diye ben kendi adıma, kendi doktorum adına söyleyeyim. Kendi hastalığım adına söyleyeyim. Ben bunu 2010 yılı galiba, 2010 yılı gözde görme kaybını yaşadığım zaman dedim, ne oluyor lan, gözüm görmüyor falan, çift görüyorum. Ondan sonra mouse'un ucunu kaybediyorum bilgisayar başında olunca. Mouse'un ucunu kaybediyorum, ekranda bulanıklaşma oluyor falan. Annem dedi ki senin şeyin olmuş, çok ekrana bakmaktan. Dedim yok böyle bir şey. Göz doktoruna gittim bak ilk önce, dedim hani gözün numarası, gözlük takıyorum, gözlük numarası falan. Dedi ki bir baktıralım. Göz doktoru dedi ki biz bir şey görmedik, normal. Bütün her şeyin gözlerin falan normal. Ama siz bu görme şeyinizi beyin cerrahiye gidin. Çünkü beyin cerrahiye ne işim var dedim ben yani, gözle beyin cerrahi ne işi var bilmiyoruz, anlamıyoruz. Ondan sonra özel bir hastanede beyin cerrahideki bir doktoru görüp MR çekelim dedi.
MR çekelim dedi. Bakalım dedi ne varmış dedi sizde. Her doktor da olayı algılamıyor. Mesela göz doktoru bile algılamadı. Yani ne MS ile alakalı mı olduğunu hiç anlamıyor. Çünkü bazı doktorlar bunu dikkat edemiyor. Işık tutunca gözünüzün içerisinde gözün arka tarafında kornea bölümünde beyazlaşma gibi şeyler olabiliyor. Oradan anlayabiliyorlar. Daha sonra ben bunu daha sonra anladım tabii. Yıllar geçince öyle şeylerin olduğunu anladım. Bundan 14 sene önce falan. Tabii çok bilinen bir şey değil. Türkiye içerisinde. Ne bileyim şu an galiba 100.000 hastası falan var herhalde tahmini olarak. Türkiye'de 100.000 MS hastası var diye biliyorum. MR çekildik. MR'dan sonra diyor ki benim dalım değil dedi bu ya. Bu benlik bir şey değil ya. Beyin cerrahisiyle ilgili bir şey değil dedi. Kimle ilgili dedim ben de yani. Nörolojiye gideceksin. İlk defa orada nöroloji diye bir bölüm duydum. İlk defa nöroloji diye bir bölüm duymuştum. Nöroloji ne? Neyle ilgilenir? Diye. Ondan sonra ben galiba Kadıköy'deki devlet bir hastanesi vardı. Oradaki bir nöroloji doktoruna gözüktüm. Hastanın ismini unuttum. Belki yorumlarda yazarım bilmiyorum ama alt tarafa yazarım. O hastaneye gittikten sonra bu belden sıvı çektiler. MR raporuna baktılar. Tam emin olmak için belden sıvı çekiliyormuş. Bir de ya hangi ilacı vereceklerini, hangi ilacı kullanacak da beldeki sıvıdan dolayı. Bele iğne sokmak da inanılmaz bir şey, acıydı. Zayıf olduğum için kolay olduğunu söylediler. Yani çok zayıf olunca bu işi çok daha rahat yapabileceklerini söylediler. Ben de tamam dedim yani başa gelen çekilir. Daha sonra ben belime iğneyi, koskocaman şöyle bir iğneydi. Omurilikten giriyorsunuz. Belden omurilikten giriyorsunuz. Omurilik sıvısının içerisine giriyor. Bu omurilik sıvısına girip oradan örnek aldıktan sonra, sıvı örneği aldıktan sonra şu ilacı kullanabilirsin veya şu ilaca karşı diye ben orada kesinleşiyor. Tahlil laboratuvara götür. 2 hafta sürüyor bu tabii. O zaman öyleydi. Şimdi bilmiyorum. Yine sürüyordur 2 hafta. Yine sürüyordur. İlk MR'e girdikten sonra yani girdiğim zamanda da dedim ki lan makine özel hastane olunca şey oluyor. Çok konforlu ya falan dedim.
MR makinesi dedim, çiçek bahçesindeyim ben. Böyle üstüm üstü her tarafı kapalı. Kafa sadece içeri girmiş oluyor. Belden aşağısı dışarıda. Zor dönemi geçmek değil de en büyük şeyi ilk duyduğun zamanki ne olacağım? Ne olacak? Hep soru işareti çıkıyor karşınıza. Ne yaşayacağım? Hiç bilmiyorsunuz. Hiç bilmediğim bir havuza giriyorsunuz. 10 sene önce ben o şekilde, 14 sene önce ben o şekilde bir havuzun içerisine girmiştim yani. Bu MS hastalığının içerisine girmiştim. Bu ömür boyu sürüyor. Hala MS hastasıyım. Belki izleyen MS hastası arkadaşlar da var. Yorumlarda belirtirler. Ben, o zaman Aksel Sıva vardı. Cerrahpaşa'da. O doktoru bulduk. Annem araştırdı. Aksel Sıva'nın özel muayenesine gitmiştik. O zaman ne kadar para vermiştik hiç hatırlamıyorum bile de. Adam fotoğraf çekmişti. Şekil olsun diye. Yani pek bir şey değil esas bakılan şey. Daha sonra anlıyorsunuz bunları. Yaşadıkça öğreniyorsunuz. 14 sene olunca insan bunu gerçekten çok öğreniyor. Yani sana yapılan olayın işleyişinin yapılmakta olan neler yapılacağını, bütün bu süreci daha sonra analiz edebiliyorsunuz. İlk başta çünkü bilmediğiniz bir havuzdasınız ve yüzmek gerekiyor ve nasıl yüzeceğini bilmiyorsunuz. MS için söylüyorum bunu. Daha sonra şey oluyor size, kurbağalama mı yüzeyim, ters mi yüzeyim yoksa <laughs> direkt atlayıp dalarak yüzeyim. Çünkü işin içerisine girince hastası olarak işin içerisinde olunca ulan bunu bunun için yapıyor. Bir de bazı doktora çok rahat sorabilmişim. Asistanı var özellikle. Melih Hoca diye bir asistan vardı. O zaman daha üniversitede şeyi bitiriyordu. Okulu bitirip 4. 5. sınıftı galiba. 5. ya da tam bilmiyorum. Çünkü daha yeni doktor olacaktı. Doktordan önce ne oluyorlardı? Bak onu unuttum şimdi. Bir de doktordan sonra uzman doktor mu oluyor? Sınavı giriyor. TUS sınavına giriyorlar. TUS sınavından sonra doktor oluyor. Sonra TUS sınavından sonra doktor oluyor. Sonra yüksek lisans oluyorlar. Şimdiki hoca, şimdi hocam şey oldu. Doçent. Yani hastalıkla birlikte hocamın ilerleyişini gördüm. <laughs> Çünkü Aksel Sıva emekli oldu. Artık Aksel Sıva bakmıyor. Onun yerine Melih Hoca kendi öğrencisi yetiştirdi. Sekreter bile yetişti. Yani onu söyleyeyim yani. Sekreter nasıl diyeyim? Bütün her şeyi planlayan, programlayan insan. Melih Hoca'nın mesela Aksel'in de öyleydi. Şey diyor.
İşte Nuray diyordu ki kim kaç hasta bugün gelecek? İsimlerini aldın mı? Dosyalarını çıkardın mı? Kan değerlerini verdin mi? Hangi sonuçları getirecekler? Saat kaçta gelecek? Kaçta onları alacaksın? Sıraya sokacaksın. Onları hep sekreter ayarlıyor. Onları hep sekreter ayarlıyor. Yani onları izledikçe görüyorsunuz. Mesela ben ilk gittiğim zaman 150 kişi oluyordu. O gün çarşamba günleri MS günü, devlet hastanesi bu. MS günü olduğu için bütün MS poliklinikteki olan hastalar o gün geliyor. Bir gün bakılıyordu yıllar önce. MS poliklinikte ilk önce yaşlılar, ağır hastalar, sonra orta ağır hastalar, daha sonra da daha genç olanlar, işte daha genç derken belki hafif ataklı, hafif bekleyecek. Sabah 9'da gidip de akşam 8'de çıktığımı bildiğim için yani oralardan ben biraz şey yapıyordum. Yani çünkü sonucu bir şeyi, olayı biliyorum. Bu yaşlı hastalar önce bakılır. Ağır hastalar önce bakılır. Onların gidecekleri yer. Çok uzaktan geliyorlardı. Antalya'dan gelen vardı. Oradaki poliklinikte. Aksel Hoca görsün diye. Bunları gördükten sonra insan zor dönemlerin geçeceğini düşünüyor bazen. Gerçekten zor dönemler de kendi adına mı bilmiyorum ama yani kendi adıma zor dönemler geçeceğini. Çünkü yapılan kan tahlili var. MR çekimi var. Çünkü belden sıvı çekildi. İlaç kullanacaksınız. Bizim ilk zamanlarda ben iğne kullanıyordum ve iğneden aşırı korkan bir insandım. İğneden korktuğum için kendim iğne yapıyordum. Bacağıma, karnıma, koluma ve popoma. Kendime basıyorum. Enjektör aletleri daha ilk baştaki enjektör aleti var. İğneyi sokmuyordu. Enjektör aletinin içine iğneyi sokuyordu. Düğmesine bastığım zaman ilk aletler şöyle tak diye ses geliyor. Tak! Tak! Ya sonra aletler biraz daha yumuşadı. Daha böyle dijitale döndü gibi. Onun şey oldu. Bu iğneleri olurken devlet bile çağırdı. İğneleri oluyor musun? Bir 5 sene 8 sene geçtikten sonra. Çünkü pahalı ilaçlar. Pahalı ilaçlar. Gerçekten çok pahalı ilaçlar. Ve devamlı kullanıyorsun. Çünkü 2 günde bir iğne oluyorduk. 2 günde bir iğne oluyordum. Hap'a geçelim dedik bir ara. Hap bende çok büyük etki yaptı. Yine de çok bir yan etkileri yoktu nereden baksanız.
Ama her gün, her kontrol 6 ay olabiliyor, 9 ay olabiliyor, 1 sene olabiliyor, bir senede bir kontrol MR'a giriyoruz. Aralıklı olarak şey de yapabilirim belki. Short videoları işte MR olaylarını da anlatabilirim. Short videonun içerisinde. Siz yorumlarda bunları belirtirseniz çok mutlu olurum. Aklıma şu an hani bir giriş yapayım dedim. Bundan sonra nasıl bir yol haritası ilerleyeceğim siz söyleyin. MS ile ilgili her gün belki short videosu cep telefonundan çekip de gönderebilirim. Instagram'da koyabilirim, YouTube Short'a da koyabilirim ama sizlerin geri dönüşleri çok önemli olacağını söyleyeyim ben. Tepkileriniz özellikle ona göre devam ederiz diye düşünüyorum. Yıllar geçtikçe bu hastalıkta işte hocalar emekli oldu, sekreterler <laughs> emekli oldu. O Cerrahpaşa yıkıldı, binası yıkıldı. Yeni bina prefabrik bir binanın içerisinde şimdi. MR'ı farklı yerlerde farklı randevular almak hep devlette çektirdim daha sonra. Hem her zaman devlette çektirdim. Devlette çektirmek bile çok vakit alan bir prosedür gerekiyor ve zaman, tarihler çok fazla uzuyor böyle. Orada yardımcı olan iyi ki dostlar ve arkadaşlar vardı. Akrabalar vardı. Çok güzel akrabalar sağ olsun. Bana hep o şekilde destek oldu. MR konusunda veya kan tahlili konusunda. Bu şekilde MS hastalığı geçe geçe 14 sene olmuş. 14 senede ilerleyiş olmadı. Büyük bir ilerleyiş olmadı. Bazen nasıl söyleyeyim, soğuk havalar tepki veriyorum. Sıcak havalarda tepki veriyorum. Ben hayatı öyle bir yaşamalıyım ki uçlarda yaşamamalıyım. <laughs> Çok sıcaklarda güneşlenemiyorum. D vitamini eksikliğim var. Güneşlenemiyorum. Güneşte uyuyamıyorum. <laughs> En arzu ettiğim şey uyuyabilmek. Güneşlenirken. Olmuyor maalesef. Hep gölgedeyim böyle. Gölgelerde yanabilirim. Yani D vitamini eksik. Güneşe de çıkmam gerekiyor. Bu süreçler içerisinde yaşadıkları diğer problemler, çok zayıfladım. Stresten, gerginlikten, yaşantıdan, bütün her şeyden çok şey yaptım. Zor süreçler geçirdim. Bu arada ilk duyduğum zaman arkadaşın şeyine gidemedim. Evlilik törenine gidemedim. Evleneceklerdi, onların şeyine gidemedim. Çünkü dışarı çıktığım zaman düşecek miyim? Bayılacak mıyım? Görme kaybı mı yaşayacağım? Herhangi bir sıkıntı yaşayacak, sıkıntı var olacak mı korkusuyla Ona gidemedim. Mesela buna en büyük katkıyı veren bizim Pinti Panda, Tuna Akşen, Elif var bir tane avukat da o zaman üniversitede okuyordu. Avukatlık okuyordu. Şimdi avukat oldu tabii. Bir de küçümenimiz var, Burçak vardı. Onunla birlikte ben hep Beşiktaş'a geliyordum, gidiyordum o tarafa, Beşiktaş'a gidiyordum. Bana iyi geldi. Yani evden dışarı çıkmak, evden farklı bir yerde dolaşmak, farklı bir ortama girmek. Çünkü gidemiyordum hiçbir yere. Gitme arzusunda değildim. Çünkü dışarıda bir şey olacak korkusu vardı. Dışarıda bir şeyler yaşayacağım, atak geçireceğim, bir şey olacak, yere düşeceğim, yolun üzerinde belki bayılacağım falan. Onları yaşamanın korkusuyla pek dışarı çıkmamıştım. İlk zamanlar, ilk 2 yıl falan yani öyleydi. Daha sonra alışınca bu sürecin içerisinde şu an mesela çok rahat bir şekilde konum bulduktan sonra konum nereye nasıl gidebiliyorsa en kestirme hangi yolsa onları kullanabiliyorum. Evet, kestirme iyi oluyor. Çünkü İstanbul trafiği berbat. <laughs> Yani İstanbul trafiği berbat. Araç yok bende, araç yok. Araba kullanmıyorum ama toplu ulaşımdaki belli bölgelerdeki rahatlığı, kolay kullanımla gidebilecek rahatlıkları hemen keşfedip uygulamalar sayesinde, vasıtalar sayesinde ben oraya gidebiliyorum. Mesela hastaneye gitmem tek vasıta oluyor. Biraz yürüyorum. Yürümek de iyi geliyor. Bu hastalıkta en güzel şey yürümek galiba. O ilk başlarda zaten hastalığın ilk başında antidepresan vermişlerdi. Ben dedim ki antidepresan kullanmayayım dedim. Ben onun yerine gecede uyuyamıyorum çünkü dedim. Onun için vermişler. Ben iyi uyuyamıyorum demiştim. Şimdi uyku biraz düzelttim yani. En azından artık şu son 6 aydır falan bütün her şeyi düzeltmeye çalışıyorum. Gıda, yani geçen sene daha farklı bir şey yaşadığım için dedim ki kilo alacağım. 49'a düşmüşüm. Kilo almam gerekiyor dedim. Diyetisyene sağ olsunlar. Diyetisyen buldular bir hanımefendi. Tabii evdeki Aynur Hanım da çok sağ olsun yemek yapmakta, üzerine her şeyi yedirmekte. 7 öğün yemek yiyorum kuru yemişiyle, her şeyi, yani 7 öğün yemek yiyorsun abi. Ekmek biraz az yiyorum ya. Ekmekle aram hiç iyi değil bu arada. Bu arada beyaz ekmek değilmiş, glutensiz mi ya da beyaz tuzlu ekmek, beyaz ekmek değil de bu esmer ekmek diyorlar. Esmer ekmek daha iyiymiş mesela. Mesela evde neyi bıraktım? Kolayı bıraktım, Fanta'yı bıraktım, Sprite'ı bıraktım. Asitli içecekte, asitli ve şekerli içeceklerin hepsini bıraktım. Bu asitli içecekler çok büyük zarar veriyormuş zaten. Bunların hepsini bıraktım.
Diyorum şu an sadece bir tane kötü alışkanlık var. Sigara, onu da bırakmak istiyorum. Azalttım diyeyim. Azalttım diyeyim. Ama çok stresli olduğum için arada bir onu şey yapıyorum. Yapmamam gerekiyor. Bunu içmemem gerekiyor. Kendi hastalığım için, kendi sağlığım için kesinlikle içmemem gerekiyor. Ama ileride bırakacağım. Söz. Söz. İleride bırakacağım. Bu süreç 2014 yıldır geçen sürecin içerisinde yaşadıklarımız sizlerle birlikte paylaşacağım. Ve gün günde paylaşabilirim. Gün aşırı da paylaşabilirim. Doktor randevularımı bile paylaşabilirim. Video olarak paylaşabilirim. Hikaye atıyorum Instagram'da, belki videoyu takip edenler vardır. Orada görüyordu. Mesela geçen gün 3 kere hastaneye gitmek zorundaydım. 2 kere MR makinesi bozuldu. Üçüncüsünü anca çekilebildik. Kaç dakika kalıyor derseniz MR'ın içerisinde değişiyor. Mesela beyin MR'ı ilaçlı çekiliyor. İlaçlı ya da ilaçsız çekiliyor. 20 dakika ilaçsız oluyor. İlaçta 25 dakika mı oluyor? Tam tersi de olabilir. 25'e 20 de olabilir. 45 dakika falan sürüyor bu MR makinesinin içerisinde kalmak. Mesela sadece beyin MR'ı, mesela boyun MR'ı da çektiriyordum. O zaman 1 saat 15 dakikaya falan uzuyordu iş. Hepsi ya 1 saat 15 dakika boyunca hareketsiz bir yerde kalmanız gerekiyor. Çünkü hareket ettikçe iş uzayacak. Onu idare getirerek hareketsiz 1 saat 15 dakika kalmam gerekiyor kesinlikle. Ben de istemiyorum. Çünkü benden sonra başka hastalar o MR makinesini girip kullanacaklar. Onları da beklemek zorunda kalacaklar. Zor. En zoru orada. Hareketsiz ve onu da ben çözdüm. Dedim ki MR makinesine gelince çiçek bahçesindeyim. Çiçek bahçesindeyim. O gözümü kapatıyorum. Etrafa tavana falan bakmıyorum. Makine git gel yapıyor. Bir şeyler ta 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 ta. Şey, sadece sesle duyuyorum. Bazı özel hastanelerde kulaklık takıyorlar. Sesle duymasın, insanlar rahatsız olmasın diye. Mesela devlet hastanesinde çok görmedim ya da hiç görmedim diyebilirim o kulaklık mevzusunu. Boyunluk takıyorlar en azından boyunluk falan takıyorlar. Şuraya boyunluk takıyor sabit dursun diye, üstünü kapatan bir tane koruma gibi bir şey takıyorlar. Mesela boyunluk takıyorlar, şey yapıyorlar ya da yastık koyuyorlar şu tarafa, hareket etmesin, kafası hareket etmesin, kafası sabit kalsın diye çünkü. Değişik MR teknoloji makineleri var. Ama hani 45 dakika ben hiç çıkmadım ya. Böyle 10 dakikada falan hiç işim bitmedi MR makinesine. Genellikle 35 dakika ile 45 dakika içerisinde oluyor. Bir ilaçla bir ilaçsız olarak çekiyor. İlk önce ilaçsız olarak çekiyorlar. Sonra buradan damar yolu açıp buradan enjeksiyonla ilacı veriyorlar. Zor.
mu? Yani bir bakım alışınca şey oluyor, sıkılıyorsunuz ya. Vallahi sıkılıyorsunuz. Yani 6 ayda bir, 9 ayda bir MR makinesine girmek insanı harbiden sıkıyor. Radyasyonu çok güzel yiyorum diye düşünüyorum kendi adıma. Sizler bana sormak istedikleriniz veya sizlerin benden öğrenmek istedikleriniz ne varsa lütfen altta yorumları yazın. Bu size MS ile ilgili veya bu konularla ilgili kendimin yaşadığı olaylar anlatabilirim. Ama şunu söyleyeyim. MS hastalığı şu şekilde herkeste farklılık gösteriyor. Herkeste bu farklı olaylar yaşıyor. Yani bu örnekleme yapmak istemiyorum ama kişilere göre değişir. Her kişiye göre değişir. Kişilere göre değişir. Bu gıda da olabilir, kilo da olabilir, hastanın seyri de olabilir, yediklerinizle alakalı olabilir, stresle alakalı olabilir. Evliyseniz, çocuğunuz varsa ve eşiniz ve akrabalarla ilgili olabilir. Yaşadığınız, çalıştığınız yerle de ilgili herkesin yaşadığı durum çok daha farklı, MS ilerleyişini değiştiriyor. Onu baştan söyleyeyim. Yani benim verdiklerim sadece benim yaşadıklarımla <laughs> alakalı olabilir. Yani sizin yaşadıklarınızla alakalı bir şey diyemem. Onları siz yaşayacaksınız veya bu yazanlar için, MS hastası olanlar için, olmayanlar için ben MS'im deyip de şey yapmayın da. Hayır canım, inşallah turp gibi olursunuz. Herhangi bir sağlığınızda bir sorun olmaz. Her şey gönlünüzce gider. Lütfen aşağılarda yorumlarda bu durumun hakkında öğrenmek istediğiniz veya hastalıkla ilgili öğrenmek istedikleriniz, kendimin yaşadıklarından dolayı verebileceğim bilgileri sizlerle paylaşacağım. Short videoları yapabilirim. Söyleyebiliriz. Sadece bir cümlelik, iki cümlelik şeyler de yapabilirim. Bu şekilde bir uzun videoyla giriş yapalım. Tamam, zaten 10 yıl önce bir tane video çekmişim. Şimdi yenisini çektim. Zaman değişti. İnsanlar değişti. Hastalıkları, tedavisi ve bakış açısı, hastalar bile değişti, büyüdü. O yüzden konuşmakta yarar var diyorum. Sağ olun dinlediğiniz için. Takipte kalın. Lütfen yorumlarda da sormak istediklerinizi, geçmiş olsun yazıyorsunuz ama sormak istediklerinizi yazarsanız mutlu olurum. Sağ olun. Teşekkür ederim.